Bomba gibi bir analizle Spor Toto kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Dostlar, bugün önümüzde tam bir tuzak maç var. CorendonAirlinesPark'ta Antalyaspor sahasında Beşiktaş'ı ağırlıyor. Kağıt üzerinde Beşiktaş ama verilerin derinine indikçe aman Allah'ım neler göreceğiz neler. Hazırsanız kuponları kurtaracak analize başlıyoruz. Önce şartlara bir bakalım. Tam bir futbol akşamı. Peki tarih ne diyor? Bu iki takım karşılaştığında ne oluyor? Head to head yani kafa kafaya istatistikleri net. Beşiktaş'ın %65'lik ezici bir galibiyet üstünlüğü var. 20 maçın 13'ünü Beşiktaş almış. Maçların %75'i 1.5 üst, %55'i 2.5 üstmüş. Tarih Beşiktaş diyor. Ama son 12 maça, özellikle Antalya'da oynanan son maçlara bakın. 2024'te Antalyaspor 3-2 kaybetmiş, 2023'te 3-2 kazanmış. Yani Antalya evinde Beşiktaş'a karşı son 2 maçta tam 5 gol atmış. Bu statta gollü diyaloglar oluyor. Geçtik. Günümüze geldik. Ve bu sezonun hikayesi net. Beşiktaş 7. sırada, Antalyaspor 12. sırada. Beşiktaş'ın formu 3 galibiyet, 1 beraberlik, 1 mağlubiyet. Çok daha iyi. Antalyaspor'un formu 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet. Tam bir istikrarsızlık örneği. Ve en önemlisi Beşiktaş maç başına 1.80 gol atarken Antalyaspor sadece 0.90 gol atıyor. Kartal rakibinin tam 2 katı golcülük sergiliyor. Tamam diyorsunuz, Beşiktaş favori. Durun. Şimdi maçı koparacak verilere geliyoruz. İç saha ve dış saha. Antalyaspor evinde kötü. Son 5 maçta tek galibiyet. Evinde maç başına sadece 0.80 gol atıyorlar. Beşiktaş deplasmanda iyi. Son 5 maçta 3 galibiyet. Deplasmanda 1.60 gol atıyorlar. Ama o da ne? Beşiktaş deplasmanda 1.60 gol atarken kalesine de tam 1.60 gol görüyor. Savunma felaket. Ve bakın Beşiktaş deplasman maçlarının %82, %80'i karşılıklı var bitmiş. Peki Beşiktaş neden bu kadar çok gol atıyor? Çünkü klinik bitiricilik farkı var. Beşiktaş'ın şut dönüşüm oranı %13, Antalyaspor'un %8. Kartal bulduğunu daha net atıyor. O %13'lük bitiricinin adı ne mi? RafaSilva 5 gol, TammyAbraham 4 gol, CengizÜnder 3 gol. Antalyaspor'da ise gol yükü tamamen dağılmış. 5 farklı oyuncu ikişer gol atmış. Net bir bitiricilik, bitiricileri yok. Sert bir maç bekliyoruz. İki takımın da faul ortalamaları 12.5-13 civarında. Tam bir orta saha savaşı olacak. Offside rakamları da birbirine çok yakın. Ve geldik kuponları aydınlatacak o kritik tabloya. Dostlar, buraya çok dikkat. Antalyaspor'un evinde gol atma ihtimali yüksek. Neden mi? Çünkü rakibi Beşiktaş'ın deplasmanda gol yememe clean sheet yüzdesi %0. Beşiktaş bu sezon deplasmanda henüz gol yemediği maç yok. Ve Beşiktaş'ın da gol atma ihtimali yüksek. Deplasmandaki maçların %80'inde gol bulmuşlar. Tüm bu veriler ışığında karşılıklı gol var veya 2.5 üst çok mantıklı duruyor değil mi? Zaten pazar istatistiklerinde bunu destekliyor. %75 1.5 üst. Ama durun, size bu maçın neden bir tuzak olduğunu söyleyecektim.
İşte gecenin son tablosu eksikler. Antalya'da önemli bir yaratıcı Safuri cezalı. Bu bir kayıp. Ama Beşiktaş'a bakın. Orta sahanın beyni OrkunKökcü cezalı. Savunmadan Emirhan Topçu cezalı. Stoper GabrielPaulista yok. Savunmanın jokeri Necip Uysal sakat. Ve teknik direktör SergenYalçın cezalı. Dostlar, tüm bu tabloları konuştuk. Analizimiz net. Beşiktaş'ın hücum gücü Rafa ve Abraham bu maçta gol atar cepte. Beşiktaş'ın deplasmanda %0 gol yememe karnesi var. O da cepte. Bunun üstüne Beşiktaş'ın kilit stoperleri Paulista, Necip, Emirhan ve orta sahanın beyni Orkun yok. Teknik direktörleri kulübede değil. Bu maçta Beşiktaş'ın gol yememesi bu istatistiklere göre ve bu eksiklere göre imkansız. Hit to hit Beşiktaş'taki galibiyetlerine aldanmayalım. O maçlarda bu eksikler yoktu. Benim bu maçtaki en güvendiğim verilerin adeta bağırdığı tahmin karşılıklı gol var. Ve Beşiktaş bu kadar kritik eksiği varken Antalya evinde son iki maçta 5 gol attığı rakibine karşı puan alması da imkansız değil. Sürpriz olabilir. Spor Toto oyuncuları için bu maçı kapatmak en sağlıklı tercih 1-0-2. Tercih sizin. Sizce Beşiktaş bu kadar eksiğe rağmen kazanabilir mi? Yorumlarınızı, kuponlarınızı aşağı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı ve bu derin analizleri kaçırmamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek şansınız yanınızda olsun. Hoşça kalın.